Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Hande Erçel ile Gamze Erçel'in acı günü, en sevdiklerinden birini kaybettiler. Güzel oyuncu Hande Erçel şu sıralar İtalya'da tatildeyken acı haberle sarsıldı. Ünlü isim en sevdiklerinden birini kaybetti. Hande Erçel ile Gamze Erçel'in acı günü, ünlü isimler dede acısıyla sarsıldı. Ünlü oyuncu Hande Erçel'in dedesi Metin Erçel maalesef hayata veda etti. Emekli Astsubay Erçel'in kanser nedeniyle vefat ettiği öğrenildi. Oyuncu Bandırma Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gözlerini yuman dedesi için Bandırma'ya gitti. Erçel'in cenazesi ikindi namazına mütakiben Haydar Çavuş Camii'nde cenaze namazının ardından askeri törenle şehir mezarlığına defnedilecek. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü oyuncularımızın dedesine Allah'tan rahmet diliyoruz ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.